Aşure yaptık. Nasıl yaptık derseniz biz güzel bir ürünleri seçmek suretiyle önceden haşladığımız ürünler var. Nohut, fasulye gibi. Keşkeğini de ayrı pişirdik. Her birerini bir araya daha sonra getiriyoruz. Böyle tencerede. Önce bol suda kaynatarak böyle kıvamı oluşana kadar mis gibi pişiriyoruz. İçerisine yaptığımız aşurenin miktarına göre şekerini de veriyoruz ve şekeriyle birlikte kıvamını elde edene kadar karıştıra karıştıra bu şekilde güzel bir aşure aşını elde ediyoruz. Evimizde bulunan çeşitlerden elmadır, armuttur, nardır, meyvelerden de en son alma aşamasında atarak pişirebiliriz. Cevizdir, fındıktır, fıstıktır üzerine serpebiliriz, içine atabiliriz. Afiyet olsun. Aşuremiz çok güzel oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağ olun, var olun diyorum. Desteklerinizi bekliyoruz.